Kehf suresini öyle başlattı Rabbimiz. Elhamdülillahillezî enzel ala abdihil kitab ve lem yec'al lehu ivecen. O Allah'a hamdolsun ki abdine, kuluna kitabı indirdi. Resul-i Ekrem'den bahsederken abd diye, kul diye, kulu diye bahsediyor. Kulu dediği vakitte bu aslında hakikatte en büyük sıfattır. Allah'ın kulu. Onun için isimlerden en ulusu Resul-i Ekrem Abdullah'tır diye söyledi. Abdullah diye isimlenen, Abduhu diye isimlenen zat Kur'an-ı Kerim'de bakın Resul-i Ekrem'dir sallallahu aleyhi ve sellem. Allah'ın ifade etti. Bak İsa aleyhisselam ben Abdullah'ım dedi. Kendi ibaresi o, kendi sözü o. Allah'ın ifade ettiği, Allah'ın kuludur, benim kulumdur diye ifade ettiği o Resul-i Ekrem. Kulluk demek ne demek biliyor musunuz? Kendini bil külliye bırakmak demektir. Hakiki kulluk bu. İşin hakikati bu. Bütün peygamberler arasında fena makamına Resul-i Ekrem en üst dereceden nail olduğu için kıyamette, ahirette, mahşerde bütün peygamberler nefsi, nefsi derken Efendimiz kendini o fena denizinde öyle bir bitirdi ki o kendini tamamen bırakıp ümmeti, ümmeti dedi. Bu çok büyük bir derstir bilene, anlayana, idrak edebilene. Aman Allah'ım. Efendimizin makamı o denli ulu, o denli yüce. Şöyle olayım, böyle olayım değil de Allah'ın kulu olayım için yarışmamız lazım. Bunun kıymetini bitirttiler bizlere. Oyunlar ettiler. Oyunlarla bize bunlardan geçirttiler. En kıymetlileri bırakıp en kıymetsizlere kıymet vermeye çalıştılar. Alim ne büyük bir isim idi. Onu bıraktılar, din adamı. Basitleştirdiler. Maneviyat, sır, mukaddesiyat. Bunlar ne ulu sıfatlar, ne ulu işler iken boş boş lafızlarla onların kıymetini düşürme savaşı açtılar Müslümanlara karşı. Müslümanlar da bu savaşı her defasında yedi arkadaş. Her defasında bu oyuna geldi. Diyor ki Şeyh Nazım Kıbrısi Hazretleri, onun zamanı yetmişler, seksenler yani belki de doksanlar. İngiltere'ye gidiyor devamlı, orada sohbet yapıyor. Her Ramazan'da orada her teravihden sonra on kişi, bazen yüz kişi Müslüman oluyor. Şeyh Efendi'nin öyle bir kuvveti vardı mübarek. Kelime-i şehadet getirtiyor onlara yani. Öyle iken diyor bakıyorum burada ilahiyat okuyan kişiler oraya gidiyorlar. Oradan doktora alacaklarmış İngiliz. İngiliz nedir? Arkasındaki yönetim Siyonizmdir yani. Yahudiler ve Siyonlar. Sen onların otağına gidiyorsun bir Müslüman olarak. Müslümanlığın en ulu makamı göya doktora yani has eski isimle yani Kemal derecesini sana İngiliz Siyon verecek diyor yani. Bu ne devrik bir düzen.
Bu ne bozuk bir düzen ya. Peki biz bunu nereden alacaktık aslında? Bu yok muydu İslam'da böyle en üst makam, en üst noktada kendisine doktora denilen icazet ve şehadetname eski ismiyle? Bunu verecek yerler yok muydu bu devlette? E vardı. Medreselerdeki alimler, onların ilim aldığı hocasının silsilesi aynen tarikat silsilesi gibi ta Resul-i Ekrem'e dayanır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Hazreti Ali'ye ve neticesinde Resul-i Ekrem'e. İmam-ı Gazali'lere. Böyle bir silsile var, ilim silsilesi. Oralardan icazet almayı basit ve hiç gören bu tipler gidip diyor Yahudi uşaklarından, Siyonlardan kendi ilim dalında ki onlar senin dinine de düşman, öğrendiğine de düşman. Senin öğrendiğin kitapların çoklarını kendi bozuk itikatlarıyla zaten donatmışlar, bozmuşlar. Sen onları öğreneceksin, gidip bir de onlardan doktora alacaksın. En üst noktaya çıkmışsın diye diyor. Bize oynanan oyunlar bu şekilde. Yani biz şimdi mesela dinimizin harikalıkları ve güzellikleri, bunlarda soru işareti şaibelerle işte bu akşam ragaib kandilidir. Çıkmış üç beş tane mealis, kandil diye bir şey yoktur diye söyler. Bunlar bidattır, bunlar dinde yoktur. Bunları şimdiye kadar söyleyen ve öğreten alimler cahil miydi? Kendisinden atıp da mı söylemişti ki böyle bir soru bizim kalbimizde bir soru işareti doğursun? Yok. Bunun Peygamber Zişan'dan gelen rivayetleri, ilmin kutbu denilen alemlerden detaylı bilgileri ve destekleri kitaplarda yazılmış. Ben onu kabul etmem, ben bunu kabul etmem diyen bu mealist gruplar Amerika'daki, İngiltere'deki yazmış adamın bir tanesi bir kitap, o kitaptaki bilgileri kabul edip sana anlatıyor, sana öğretiyor. Senin asli bildiklerini, önemli bildiklerini bin dört yüz senedir sana gelen kıymetlilerin hepsinin kıymetini ne yapalım? Dökelim bu bardakların içerisine. Bu saf sudur, taze sudur, kaynak suyudur diyordun. Yok. Bunu sana döktürüyor, içine pis bir suyu dolduruyor, al bunu iç diyor. Ama gafletle öyle bir donanmış ki insanlar o pis suyu saf sudan daha tatlıymış gibi içiyor insanlar. Böyle bir gaflet sarhoşluğu sarmış. Allah muhafaza buyursun.